Tuna Mergin'le söyleşiler. Mergin'den Mergen'e. Büyük deden Jokey Reşat Mergin'e saygıyla. Sevgili Tuna, seni yine Kastamonu'da olduğumuz bir 30 Ağustos törenine götürmek, o günü bir daha anımsamak, sana da yaşatmak istiyorum. Babana tam bir ağabeylik yapan Öğretmen Evi Müdürü Sabahattin Bey, ulusal törenlerin değişmez sunucusuydu. Hem onu dinlemek hem de bayramın coşkusunu bir kez de Kastamonu'da yaşamak için tören alanında buluyoruz kendimizi. Bizim gibi erkenciler dışında ortalıkta sadece görevliler ve askerler son hazırlıkları sürdürmekte. Bir süre sonra yanı başımızda dikilen iki hanım dikkatimizi çekiyor. Babaannenin laf atmasıyla aramızda sıcak bir sohbet başlıyor. Ankara'da yaşıyorlarmış. Genç kızımız yüksek lisansı için Kastamonu'ya gelirken annesi de ona eşlik etmiş. Babaları Ankara'daki üniversitelerden birinde öğretim üyesiymiş. İşin daha da ilginç yanı şimdi başlıyor. Sıkı dur, balonu patlatıyorum. Soyadları Mergen'miş. Babaları Kırım kökenliymiş. Aynı babaannenler gibi. Onun söylediğine göre Mergen, Kırım'da bir akarsuyun adıymış. Senin doğumunla birlikte ikinci adının anlamıyla ilgili daha derinlemesine araştırmalara giriştik. İnternet verilerine göre epeyce Mergen soyadlı kişi, emlakçı, müzik grubu vardı. Ciddi anlamda ilk doküman değerli ve sevgili Ertuğrul Çelikcan amcanın gönderdikleri oldu. Aydil Erol isimli bir araştırmacı 1992 yılında Ankara'da şarkılarla, şiirlerle, türkülerle ve tarihi örneklerle atlarımız konulu bir kitap yayımlamış. O araştırmanın 264. sayfasında yer alan Mergen maddesinin içeriğini aynen aktarıyorum. Mergen 1. Nişancı, 2. İlteriş Kağan'ın büyük oğlu olan Bilge Kağan'ın adı. Doğumu 683, ölümü 25 Kasım 734. 3. Şiban Han'ın 12 oğlundan biri. Peki kimdir İlteriş Kağan? Göktürk Devleti'ni kuran kişi. Adının anlamı da ulusu toplayandır. Oğlu Bilge Mergen Kağan döneminde Göktürk Devleti en parlak dönemini yaşamıştır. Daha önceleri kısa tutulan mezar kitabeleri belki de kardeşi Kültigin'in ölümünden sonra çok uzun kitabelere dönüşmüştür. Orhun anıtları onun zamanında dikilmiş. Şu bir gerçek ki en azından Mergen 6. yüzyılın sonlarından bu yana çeşitli Türk boylarında isim olarak kullanılmakta. Aynı sende olduğu gibi.
Bir de Ana Britannica Ansiklopedisinde Merginani ismine rastladık. Doğumu 1117 Merginan, ölümü 1197 Buhara. El-Hidaye adlı eserin sahibi İmam Ebu Bekir Merginani yaşadığı dönemin en ünlü fıkıhçılarından. Sevgili Tuna, büyük dedem daha babaannenler küçükken onlara soyadlarının her attığını vuran keskin nişancı anlamına geldiğini söylermiş. Şimdi iş ikinci E harfinin İ'ye dönüşmesini açıklamaya geldi. O konuda da birkaç olasılık olabilir. Nüfus müdürlüğündeki görevli yanlışlıkla Mergen'i Mergin yaptı. Ya bu iki sözcük eş anlamlı ya da ağız farkından ileri gelen bir söyleyiş biçimi. Bir konuya daha özellikle dikkatini çekmek isterim. Eğer Mergen, Kırım kökenli öğretim üyesinin söylediği gibi orada bir akarsu ise ki onun araştırdığını düşünüyorum, biz de ansiklopedi ve atlaslarda aradık ancak bulamadık. Kırım'ı iyi bilen birisiyle karşılaşırsak ona da soracağız. İlginç bir durum ortaya çıkıyor. Gerek Kırım'dan gerek Romanya'dan gelen atalarımızın yaşadığı toprakları sulayan, hayat veren nehirlerin tümü aynı denize dökülüyor. Hepsi Karadeniz'de buluşuyor. Bunu da ilginç bir bulgu olarak eklemek istedim. Bakalım daha ne gibi ilginçlikler şaşırtmak için sırada seni bekliyor. Dileğim sadece onların seni şaşırtması değil, senin de davranışlarınla, düzgün kimliğinle, çalışmalarınla, düşüncelerinle, ürettiklerinle, insanlığa yaptığın katkılarınla öncelikle herkesi şaşırtman, sonra da bizi mutluluk gözyaşlarına boğman. Çok şey mi bekliyorum senden sevgili Tuna? Sen dedene bakma. Hem bunca yaşa kadar kendisi ne yapabilmiş ki? Çok merak edersen arar bulursun zaten. Habire torununu geleceğe dair umutlarla, beklentilerle yükleyip duruyor. Deden Erdoğan Bozbay, Aralık 2011, seslendiren babaannen Oya Mergin Bozbay.